Günümüzde her alanda insanlar için önemli bir ihtiyaç haline geldiğini söylenebilir mi? Değerlendirmeniz nedir?
Evet, aslında uzunca bir müddettir asistans hizmetleri sigorta poliçelerinin ekinde gelerek insanların hayatında önemli bir yer kazandı. Artık birçok insan sigorta poliçesi alırken özellikle asistans hizmetlerinin içeriğine de dikkat etmeye başladı. Özellikle kasko poliçelerinde insanlar o poliçede asistans hizmeti var mı? Ne kadar limitlerle yer alıyor? Bunlara dikkat etmeye başladı ve buna göre de sigorta poliçesini seçme yoluna gitmeye başladı. Çünkü insanlar bir sene boyunca sigorta poliçesine istinaden sigorta şirketlerinin kapısını çalmayabiliyor. Yani siz arabanızda bir kaza yapmadığınız durumda bir sigorta poliçesine bütün bir yıl boyunca ihtiyaç duymayabiliyorsunuz.
Evet.
Ama asistans hizmetlerinde bu böyle değil. Çünkü asistans hizmetlerinde en ufak bir arıza, kaza veya kaza arıza dışında herhangi bir bizim VIP hizmetler dediğimiz hizmet türüne ihtiyaç duyduğu zaman asistans hizmetinden faydalanıyor ve dolayısıyla hizmeti kullanarak sigorta poliçesinin de ne kadar faydalı, kendisinin hayatını kolaylaştırıcı bir ürün olduğunu görmüş oluyor. Bu da tabii ki sigorta poliçelerinin önemini bir kat daha arttırıyor. Eskiden böyle bir seçenek yoktu. İnsanlar bir sene boyunca kaza yapmadıkları sürece sigorta poliçesine ihtiyaç duymazlardı. Ve birçok insan bir sene sonunda ben hiç sigorta poliçesini kullanmıyorum, kasko poliçesini kullanmıyorum, niye yenileyim düşüncesiyle yenilemeyebiliyorlardı. Ama artık bu düşünce tarzı değişti. Dediğim gibi asistans hizmetlerini en az kullanarak sigorta poliçesinden faydalanabiliyor insanlar ve bu da tabii ki sigorta poliçelerine, sigorta şirketleri için önemli bir katma değer sağlıyor. Keza diğer baktığımız ürünlerde de, yani konut poliçelerinde, sağlık poliçelerinde, seyahat poliçelerinde artık asistans hizmetlerinin önemi çok arttı. İnsanlar da bunun gayet hızlı bir şekilde bilincine varmaya başladı geçmiş senelerde. Ve biz de gözlemliyoruz ki her yıl asistans hizmetlerinin kullanımı bir önceki yıla göre artarak devam ediyor. Bu tabii ki bir noktada belki bir doygunluğa ulaşacak ama insanların artık aradıkları bir ek hizmet olmaya poliçe, sigorta poliçelerinde kesinlikle ulaştı asistans hizmetleri ve bundan sonra da bizim görevimiz artık müşteriye farklı alternatifler sunarak onu hiçbir zaman bu hizmetlerden mahrum bırakmamak, hatta bu hizmetleri geliştirerek kendi müşterilerine sunmalarını sağlamak olacak.
Interpartner cephesinde ne gibi yenilikler var?
Interpartner cephesinde her sene bir takım yeniliklerle piyasaya çıkmaya özen gösteriyoruz. Geçen sene Smart Assistance dediğimiz akıllı telefonlara yüklenen aplikasyonlar sayesinde müşterilerimize daha yakın olmayı, onların bize ulaşmasını daha kolaylaştırmıştık bir anlamda. Ve bu oldukça da bir rağbet gördü. Önümüzdeki senelerde bu Smart Assistance projesini biraz daha genişletmek istiyoruz. Çünkü şu an için sadece kaskoda kullanılan bir ürün, yani kasko poliçesi sahiplerinin kullandığı bir ürün veya bizim müşterimiz olan filo kullanıcılarının daha çok ihtiyaç duyduğu bir ürün Smart Assistance. Ama önümüzdeki günlerde bunu <coughs> hem konut poliçelerinde hem de seyahat poliçelerinde kullanmak suretiyle müşterilerin beğenisine sunmak istiyoruz. Çünkü özellikle ben Smart Assistance projesinin seyahat poliçelerinde çok faydalı olacağını, çok rağbet göreceğine inanıyorum. Yani düşünsenize, yurt dışına giden, seyahat eden bir sigortalının tek tuşla buradaki ofise ulaşması kendisi için çok büyük bir kolaylık olacak. Dolayısıyla bunu önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda müşterilerimizin beğenisine sunuyor olacağız. Bunun dışında özellikle sağlık alanında yeni projelerimiz var. Geçen sene gene piyasaya sunmuş olduğumuz bir sağlık turizmi projesi vardı. Bu sene bu sağlık turizmi projesini artık iyice geliştirmek ve birden fazla ülkeden Türkiye'ye tedavi için insanları getirmek istiyoruz. Amacımız bu. Maalesef bu sene istediğimiz ölçülerde başarılı olamadık. Bunun bir sebebi de tabii Türkiye'deki politik bir takım çalkantılar, Suriye krizinin getirdiği insanların Türkiye'ye seyahat etme konusunda yaşadıkları tedirginlik bizim de bu ürünle ilgili maalesef yol almamızı engelledi. Ama umuyorum ki 2014 senesi içerisinde bununla ilgili istenilen düzeye ulaşmış olacağız. Türkiye'de bu işi gerçekleştiren ilk asistans şirketi olduk. Bunu da devam ettirmek, arttırarak devam ettirmek istiyoruz. Hedef olarak belirlediğimiz ülkeler var. Tedavi amaçlı Yapmak istediğimiz bu turizm projesi. Belirlediğimiz hedef ülkelerle altyapı çalışmalarını bitirdik. Artık bundan sonrası işte buraya sigortalıları getirmek, tedavi amaçlı getirmeye kaldı. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde biraz daha hızlı yol alacağımızı umut ediyorum. İnşallah ülkedeki bir takım şeyler daha yatıştığı vakti bunun daha başarılı olacağına inanıyorum. Bunun dışında önümüzdeki günlerde konut tarafında bir takım projelerimiz var. Uzatılmış garanti alanında. Bu da şu ana kadar Türkiye'de müşterilere sunulan bir hizmet değil. Biz bunu yavaş yavaş altyapı çalışmalarını bitiriyoruz. Önümüzdeki günlerde konut poliçelerine bir uzatılmış garanti hizmeti ekleyip insanların evlerinde kullanmış oldukları beyaz ve kahverengi eşyaları da teminat kapsamına almak gibi bir projemiz var. Bununla ilgili son aşamaya geldik. Önümüzdeki aylar içinde bunu da tanıtımını yapacağız diye umut ediyorum. Bu sene için düşündüğümüz projeler bunlar ama devamlı bizde proje hiç durmuyor. Yeni ürün durmuyor ama bir yandan da tabii koltuğumuzun altındakilerin hepsini bir anda piyasaya sunmak istemiyoruz. Yavaş yavaş bununla ilgili, bu projelerle ilgili girişimlerimiz olacak önümüzdeki yıllarda.